Türkiye'nin Suriye sınırındaki askeri hareketliliği ve Afrin'e yönelik olası bir operasyon düzenlemesi hakkında yöneltilen soru üzerine Büyükelçi Bass, ABD'nin Suriye'deki önceliğinin terör örgütü DAEŞ'la mücadele olduğunu belirtti. Bass, Türk ordusuyla yakın temas halindeyiz. Biz güçlü şekilde Türkiye'nin kendini savunma hakkına sahip olduğuna inanıyoruz ve Suriye topraklarını Türkiye'ye saldırı düzenlemek için kullanan hiçbir grubu desteklemiyoruz diye konuştu.
It has been another difficult,
Türkiye ve ABD arasındaki askeri işbirliğinin önemine değinerek iki ülke orduları arasındaki yakın işbirliği devam edecek değerlendirmesini yaptı.
since Holly and I extend you our societies, Turkey, the United States, and those of many of our friends here this evening have suffered pain and loss at the hands of terrorists.
15 Temmuz'daki darbe girişiminden sorumlu olanların adalet önüne çıkarılması konusunda Türk hükümetini desteklediklerini vurgulayan Büyükelçi Bass, böyle bir suçu işleyenlerin sonuçlarına katlanacağını söyledi.
Turkey's citizens, almost 1 year ago, defended democracy against the illegal coup attempt that played.
Büyükelçi Bass, terör örgütü elebaşı Fethullah Gülen'in iade talebi hakkındaysa konunun yasal bir süreç olduğunu, iki ülke Adalet Bakanlıklarının birlikte çalışmayı sürdürdüğünü ve Türkiye'nin sunduğu belgelerin incelendiğini ifade etti.